Usta yanımızda ve Erzurum usulü e, ne yapacağız?
Kadayıf dolma.
Kadayıf dolma.
Evet.
Hmm, peki kadayıfımız burada. Dolmasının içi de burada mı?
Evet, ceviz.
Ceviz. Hadi başlayın o zaman.
Başlayalım.
Yalnız bir şey soracağım başlamadan.
Soralım.
Şimdi biz de bu, bunları böyle alıyoruz ama şimdi onların öyle yöntemleri var ki bu kadayıfı böyle çıkarttığımız anda bu kurumaya başlıyor.
Hı hı. Başlar, kurur.
Ha, ne yapmalıyız bunun için?
Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Raif Ustacığım, sence biraz ıslatmamız lazım.
Ee, tabii biraz e, fıs fıslı bir şey olsa veya elimizde böyle az bir şey
Değil mi? Şurada yapsak olur mu?
Olur.
Burada yapalım. Peki burada yapalım.
ıslatalım.
Suyu koydum buraya.
Suyla biraz ıslatalım. Islatalım, yumuşasın.
Şimdi ne yapıyorsunuz bir anlatın bana, dur.
Kadayıfı açmaya çalışıyorum biraz. Şey ya çok.
Ha.
Ee, şöyle biraz. Böyle açacağız biraz.
Kaç, ne kadar kadayıftan ne kadar e, ürün çıkar?
Açalım. Ortalama şurada yüz gram var mıdır? Hiç tartmadık yani şimdiye kadar.
Yok.
Yok mu? Var ya.
Hmm.
yüz gram var. yüz gram var. Bir kilodan on tane çıkar.
Bu yağ normal bizim bildiğimiz ayçiçek yağı mı?
Normal evet, sıvı yağ.
Ha, sıvı yağ.
Ayçiçek yağı. Tereyağı değil. Çok da kalın olmasın.
Şimdi bu işin püf noktası önce kadayıfı doğru güzel yerden almak. Sonra nemini kaybettirmemek.
Tabii.
Ben öyle anladım. Ama sararken de içini böyle çok şey sarmak.
Çok doğru.
Sıkı sıkı sarmak, onu anlıyorum.
Hı hı, sıkı sıkı saracağız.
Evet.
Ya kuru olunca tabii sıkı saramayız ve dağılacaktır.
Şimdi hanımlar, dolmayı sadece yapraktan mı olur sandınız? Hayır. Dolmanın bin bir çeşidini getirdik size. Erzurum usulü kadayıf sarıyoruz. Dolma usulü. İçine de dolduracağız şimdi cevizle. Aslında bunu bir de kaymakla yiyeceksin. Allah'ım sana geliyorum.
Bunun önemli olan sarması zaten. Dağılmadan.
Hadi başlayalım.
Raif Ustam, şöyle biraz katlayalım. Bir saniye. Şöyle biraz
Ha, başını sonunu katlıyor musunuz?
Evet.
katlayalım şöyle.
Evet, bu taraftan yapalım dedi ustam.
İlk kat çift katın içine koyuyorsunuz.
Evet.
Evet, şuraya koy biraz.
Cevizin çıkmaması için dışarıya.
Koyduk mu?
Tabii daha
Bunun içine peki fıstık koysaydık ne olurdu?
Çok sıkı.
Yine aynı olur muydu?
Daha lezzetli olur ama ceviz bence daha iyi duruyor. Böyle biraz şey olsun. E, büyük olsun, iri olsun.
Hmm.
Çok sıkı, çok sıkı sarmamız lazım. Kenarları şöyle.
O nedir?
Burada bırakmayalım yumurtanın beyazı. Şurada bir tur daha attırayım.
Ha, bak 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 bak.
Şöyle. Bak. İşte sertleşti. Şöyle.
O yumurtanın beyazı tabii onu tamamen sabitledi.
Şey kokmaz. Burada değil değil mi? Yumurta kokar diyen var diye bir kaynanamız.
He, vardı. Mantoladı diyoruz biz buna şimdi.
Evet, sıkı sarmasak bir de kadayıf ıslak olmazsa, nemli olmazsa bu kesinlikle olmaz.
Hmm.
Hadi bismillah. Ha, oo.
Bunu da atalım mı size?
Atalım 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 atalım.
Hadi aç at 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 at. E bu baya böyle bir enteresan oldu.
Çevirelim.
Tabii beyaz kalmayacaktır umarım.
<laughs> Tabii biraz iyice sıyırmamız lazım değil mi?
<laughs> Hayır şu an ben bunu yapsaydım ne yaptım ben Allah'ım.
Yumurta beyazı. Çok ol.
Tüh zemin oldu görüyor musun derdim ama.
<laughs> Yumurta beyazı. Aynen.
Yumurta beyaz oldu her taraf. Erzurum usulü kadayıf dolma yapıyoruz. Biraz sonra da tepsi kadayıfı yapacağız.
Ama yumurta beyazını bizim yaptığımız gibi yapmayın. İyice sıyırın. Hatta şöyle.
Biz size iyi de kötüyü de gösteriyoruz.
Peki iyi de kötüyü de gösterelim. Peki.
<laughs> Ama yumurta beyazı falan kalmadı şu an. Hii, efsane kızardı.
Bunu bir de devamlı çevireceğiz. Çünkü bir tarafı kızardığı zaman.
Ha, hemen yanıyor. Şurası biraz beyaz kaldı.
Evet.
Atalım. Hemen onu çıkartalım Raif Ustam.
Ha.
Ben bir taraftan.
Ver ustam sen bunu bana. Getir onu buraya.
Bak bunlar yumurta beyazı yok bunlarda. Görüyor musun?
Ha.
Taşıyor mu?
Şöyle yağını biraz
Bak.
Of, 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 of.
damlatalım.
Şerbetini de söyler misiniz? Ne var içinde, ne kadara ne kadar şeker, ne kadar?
Hemen söyleyelim. Hemen söyleyeyim. beş su bardağı şeker olsun, dört su bardağı su. Yani bir su bardağı şeker mutlaka fazla olsun. E, halka tatlısındaki gibi değil de o yarı yarıyaydı çünkü. Şunu çevirelim mi?
Bir şey söyleyeceğim, bu bunu emmiyor gibi.
Emmez mi?
Emin misiniz? Emin miyiz?
Emmez mi?
Ha peki.
Bak şimdi keseceğiz tabii bak.
Aa bu niye daha güzel oldu?
E yani biraz yumurta beyazını ne yap? Üzerinde olmayacak. İyice iyice sıyıracağız.
Bak yumurta beyazı üzerinde olmadığında böyle oldu.
Tabii. Tabii bir de sıkı saracağız. Bakın.
Vallahi ben ikinizden de güzel sardım. Siz sonra benimkine <laughs> benzetmişsiniz.
Tamam peki.
Şimdi bakalım içi gerçekten nasıl oldu? Şahane bir kadayıf dolması yaptık. Daha ne diyeyim, daha ne diyeyim?
Bol cevizli.
Allah'ım sana geliyorum. Ya bu beş dakika bile sürmedi biliyor musunuz? Malzemesi varsa eğer. Son derece lezzetli, son derece güzel. En güzel misafirlere layık. Ay ne misafir, evde kendimize yapalım. Misafir mi kaldı? En güzel misafir biziz yani.
Kesinlikle.
Ustalarım size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bunlar ekibimiz için devam ediyoruz ama biz burayı toparlıyoruz. Ee, birazdan tepsi kadayıf yapacağız.
Hemen diğer kadın.
Ustalarımı tekrar çağıracağım ama yemeğe devam edelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.